Olması bizim en önemli hedefimiz ve amacımızdı. Ben hiçbir şeyi yaptık veya yapmadık, yapamadık, başardık veya başarmadık diye ifade etmezken şunun üzerine vurarak söylüyorum, vurgulayarak söylüyorum ki bizim dönemimizde biz AK Parti içerisinde arzu ettiğimiz bu ahengi, bu uyumu sağladık. Eğer bir parti içerisinde kurullar arasında, kademeler arasında uyum olmazsa, milletvekilleri arasında, belediye başkanları arasında, ilçe başkanları arasında bir uyum olmazsa, aksine bir uyumsuzluk olursa orada başarının olması mümkün değildir diye görüyorum. İşte yirmi ilçe kongremizi yaptık. Değerli basın mensupları, herhalde tahmin ediyorum ki sizlere ulaşmış en ufak bir sıkıntı yoktur. Sadece dediğimiz şekilde iki ilçemizde iki listeli, iki adaylı bir kongre gerçekleştirdik. Ama bizler inanıyoruz ki oradaki arkadaşlarımız, yani bizim kararımızın aksine orada liste çıkartıp kongrede aday olan, yarışan o arkadaşlarımızın da biz AK Partiliğinden hiçbir zaman şüphe etmedik. Yine ilk Kasım ayında, iki Kasım günü il başkanlığı görevime getirildikten sonra ilk defa yönetim kurulu üyelerimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber basın mensuplarının karşısına ve Balıkesir basının karşısına bir kahvaltıyla çıkmıştık. Yine tahmin ediyorum, tam tarihini hatırlamıyorum ama o zaman bir Kurban Bayramı vardı. Kurban Bayramı sonrasında bir tarihti. Herhalde yine büyük ihtimalle böyle Kasım'ın yirmisi gibi bu, bugünlere denk gelen bir tarihtir herhalde. Yine bir artık tevafuk diyelim. Son toplantımızı da yine hem arkadaşlarımızla birlikte hem değerli siz basın mensuplarıyla birlikte böyle bir kahvaltıyla gerçekleştiriyoruz. Belki böyle bir kahvaltı neticesinde veda ediyoruz. Ben o yüzden yine sizlere teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birlikte çalıştığımız, birlikte mesai harcadığımız arkadaşlarımın hepsine canı yürekten şükranlarımı sunuyorum. Çok güzel bir dönem geçirdik. Yine değerli basın mensuplarıyla bugüne kadar bir aile gibi davrandık. Birçok mevzuyu çok rahatlıkla bir arada paylaştık. Sağ olsunlar, sizlere de teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar yazmayın dediğimiz hiçbir şeyi yazmadınız. Beraber sohbetimizde, muhabbetimizde bizlerden bir şeyler almaya, bir şeyler kapmaya hiçbir zaman çalışmadınız. Tabii ilk kongrelerden bir tanesi Balıkesir ve Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nun ilk e, il başkanı adaylarıyla görüşmesi Balıkesir'le alakalı olacak. Yani Sayın Başbakanımızın bu il başkanlarının görevlendirilmesi veya atanmasıyla alakalı hususlardaki tarzı nedir, usulü nedir, nelere dikkat ediyor, onları bilemiyoruz. Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımız da bilmiyor. Yani ilk olarak e, Sayın Ahmet Davutoğlu Genel Başkanımız Balıkesir'le ilgili olarak bugün akşam il başkanlığı ile ilgili bir müzakere, bir görüşme e, yapacak ve neticesinde o bir karar verecek.
Bizim için de bir ilk, Türkiye için de bir ilk. Onun da hayırlı uğurlu olmasını Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Şimdi AK Parti'nin içerisinde, yani AK Parti'nin teşkilat sistemi içerisinde diyelim, kendine göre bir prensibi var. Yani kongrelerle ilgili veya kongre dönemi haricinde bir yere ilçe başkanı, il başkanı, belde başkanı atanırken hep aynı usulle çalışan bir partiyiz biz. Biz kongrelerimizde tek liste halinde, tek vücut halinde, tek adaylı bir şekilde kongrelerimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Bizim prensibimiz bu. Şimdi bu bazen yadırganabiliyor ama biz şunu söylüyoruz. Şimdi eğer birden fazla aday liste olursa kongrelerde, bu belde kongresi de olabilir, ilçe kongresi de olabilir, il kongresi de olabilir, hatta büyük kongre dahi olabilir. Bu mutlaka bir yarışmayı getirir. Mutlaka az veya çok bir rekabeti getirir ve bir yarışmayı getirir. İnsanlar kongrede yarışırlar. Şimdi biz kongrelerde aday olan arkadaşlarımızın hiçbirinin AK Partiliğinden şüphe etmiyoruz. Hepsi AK Partili. AK Parti'ye katkı sağlamak için, hizmet edebilmek için de kongrede aday oluyorlar. Ama işin içine bir yarışma girdiği zaman yarışmanın neticesinde mutlaka bir kazanan ve bir kaybeden oluyor. Biz hiç kimsenin kaybeden olmasını bir defa istemiyoruz. İkincisi, kaybetme sebebiyle parti içinde çok ufak da olsa, küçük de olsa bir kırgınlık, dargınlık yaşanmamasını istiyoruz. Ama hepimiz insanız, hepimizin nefsi var. Eğer bir yere aday olup da kaybederseniz, yani kaybedeceğinizi bile bile girin, hiç fark etmez. Netice itibariyle kaybederseniz insanda mutlaka nefsani olarak bir kırgınlık, dargınlık olabilir. Aday olan arkadaşımız da olmasa dahi, bakın ben her zaman bunu ifade ediyorum. Aday olan arkadaşımız da olmasa dahi onun yanındaki ailesinde, eşinde, çocuklarında veya listesindeki arkadaşlarında veya onların çevresindeki insanlarda mutlaka az da olsa bir kırgınlık, dargınlık oluyor. O yüzden biz AK Parti içinde kongreler vesilesiyle böyle bir kırgınlığa, dargınlığa sebep olmamak için biz diyoruz ki tek liste halinde gidelim, tek adayla gidelim. Ama tek adayı da veya tek listeyi de birileri oturup da bir yerde kendi kafasına göre de belirlemiyor. O adayı belirlerken, o insanı tek liste, tek aday olarak kongreye götürürken yapabileceğimiz en geniş istişareyi yapıyoruz. Yani ha, ha gelmişsiniz dört yüz kişi ilçe kongresinde sandığa gidip oy vermişsiniz. Ha kongreyi yapmadan önce o dört yüz kişiyle istişare etmişsiniz. Veya dört yüzün daha üstündeki kişilerle, sayıdaki kişilerle istişare etmişsiniz. Yani bir ilçe kongresinde ilçe adayını belirlerken o ilçede <clears throat> mevcut yönetimi, mevcut ilçe başkanını, kadın kollarını, gençlik kollarını, efendim mahalle başkanlarını, daha önce o ilçede görev yapmış ilçe başkanını, ilçe gençlik, ilçe kadın kolları başkanını, yani kim var ise hepsiyle görüşüyoruz. Hepsinin bir ortak fikrini alıyoruz. Hatta öyle bir şey yapıyoruz ki <clears throat> hem bizim Hem ille alakalı olarak il koordinatör milletvekilimiz, bizim bölgemizden sorumlu teşkilat başkan yardımcımız, hatta teşkilat başkanımız Süleyman Soylu. Telefon öyle gizli saklı bir telefon falan da değil. Veya Balıkesir'e geldiklerinde ya bu kongreyle ilgili, bu ilçeyle ilgili benim bir düşüncem var, benim bir kararım var veya benim bildiğim bir şeyler var diyen herkesi de biz mutlaka dinliyoruz. Yok, bu ne benim adayım olur, ne il yönetim kurulunun adayı olur, ne belli bir ismin, belli bir belediye başkanı veya adayı olur. Ortak çıkan bir şey. Bakın şimdi biz özellikle arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, Edip Bey'le şunu dedik ki biz ilçe kongrelerini bitirinceye kadar, yani Kasım'ın on dördüne kadar il kongresiyle ilgili bir şey görüşmeyelim, konuşmayalım. Bir aday üzerinde, bir isim üzerinde falan bir telaffuz etmeyelim. Ama e, biz biliyorduk hangi isimlerin ön plana çıkabileceğini, yani arkadaşlarımızın söyleyebileceği, onları tahmin ediyorduk ama dedi ki bir isim telaffuz etmeyelim ve etmedik de gerçekten. Ama bizim kongrelerimizden önce ve sonra, mesela bizim koordinatör vekilimiz İsmet Bey Balıkesir'e geldi, üç gün kaldı Balıkesir'de. Bilmiyorum, gaz-, belki gazetecilerin, basın mensubu arkadaşlarımızın hiç haberi yok. Üç gün kaldı Balıkesir'de. Teşkilat Başkan Yardımcımız İstanbul Milletvekilimiz Ahmet Baha Öğütken geldi, bir gün kaldı Balıkesir'de. Onun haricinde İsmet Bey bizim yani müdahalemizin dışında, yani biz yanına bir ne şoför verdik ne bir yardımcı kimse verdik. Kendisi bütün ilçeleri gezdi. Ve gezerken mutlaka hem ilçe başkanlarının, belediye başkanlarının, o ilçelerde yönetimlerindeki arkadaşların tamamının kongrelerle ilgili hem ilçe kongreleri hem il kongresiyle ilgili kanaatlerinin hepsini aldı. Ve neticede ismi çıkan arkadaşlarımızın da genel merkezimiz davet etti ve onları da inşallah ben mevcut il başkanı olarak benim başkanlığımda ben bugün götürüp hem genel başkanımız, başbakanımızla tanıştıracağız hem de bizim nezaretimize, yani benim de olduğum bir ortamda işte genel başkanımız, ben, teşkilat başkanımız, bölge koordinatörümüz, il koordinatörümüz, arkadaşlarımız, bilmiyorum genel başkanımızın başka istediği isimler veya başka bir usul olabilir mi bilmiyorum. Ben eski usulden bahsediyorum yani. Arkadaşlarımıza görüşecekler ve bir neticede eğer bir karar çıkarsa o kararı bugün bize söyleyecekler. Yok. Yani böyle bir AK Partili olarak böyle bir durumumuz da söz konusu değil. Ama şahsen düşünüyorsanız, söylüyorsanız veya soruyorsanız şu anda benim hedefimde milletvekilliği gibi bir şey yok. Ben iyi bir şekilde kendime göre, kendi kanaatime göre, kendi vicdanıma göre verilen görevi yaptım. Dört yılda bu görevi yaptıktan sonra mutlaka partinin kendi içerisinde yenilenmesi gerekir. Kurumların yenilenmesi gerekir. Kurullarda görev yapanların yenilenmesi gerekir. Bizim yerimize bu işi yapabilecek, çok iyi yapabilecek arkadaşlarımız da parti içerisinde mevcut. Yani görevi, bayrağı arkadaşlara devrediyor. Ya bu arkadaşların hepsi, Dinçer Bey de en son.
Şöyle bir kaldır hepsinin elini de görelim başkanım.
<laughs> Şimdi arkadaşların hepsi, Dinçer Bey de dahil, Dinçer Bey çünkü en son e, otuz Mart seçimleri nedeniyle belediye meclis üyesi adaylığının sebebiyle istifa etmişti yönetimden. Arkadaşların hepsi benim il başkan yardımcısı arkadaşlar. Emre Bey, Emre Marmaralı. Emre Marmaralı, avukat. Özkan Savran arkadaşımız. Turgay Aydın abimiz. Dedim ya, üçü de bizim beraber mesai arkadaşımız. Beraber görev yaptığımız arkadaşlar ve bizim başkan yardımcılığımızı yapan arkadaşlarımız. Hadi hadi.
Ha, iyi oldu bu.
Ya sonradan geldiğin zaman da böyle olur.
Çek abi. Çok kuvvetli oluyor.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.